Hoş bulduk.
Avratlar azgın gene de ondan
Şimdi Mustafa burada çek.
Mustafa değil mi?
Aha.
Kayanın dibinde mal mı yağdır ben söyleyeyim.
Ha.
Klibi bak tam yer.
Vallahi billahi.
Neler ekmek yedik ne.
Ha.
Vallahi oyna bak kalk. Geç oyna ver hadi. Geç. Televizyon çıkar kız hadi geç.
Benim kafam dönmese oynayıverecektim. Bak kafam dönüyor.
Bunun kafası dönmüş o akşamdan kalmaymış.
Kayanın dibinden oy oy, mal mı yayılır oy oy, mal mı yayılır oy oy. Döşeğin üstünde deli nar mı soyulur oy oy. Döşeğin üstünde zalim nar mı soyulur oy oy. Bir kez görmeyle yar yar, yar mı sevilir oy oy, yar mı sevilir oy oy. Gecesi gündüzü zalim bir olmayınca oy oy.
Başla.
Gecesi gündüzü gelin bir olmayınca oy oy.
Bak gelsene şuraya şuna. Geç şuraya. Gel. Hı, şuraya şuna. Mehmet Hoca şey etmiş. Başla biraz sen başla.
Ben bilmiyorum.
Göçtünüz mü siz de bizim
Yok ya bizim nerede?
Nereye?
Onların evi yok burada.
Bizim ev daha şuradaydı, yıkıldı.
He? He.
Daha o söğüt duruyor da gerisi yıkıldı.
Tahılların evi hep
Sabahın seheri vay vay, sen uyanmazsın yar yar, sen gelemezsin oy oy. Üşürsün sen zalim zalim, sen dayanamazsın. Üşürsün sen zalim gelin, dayanamazsın oy.
Ben gideyim yaylaya, sen gelemezsin oy oy. Sen gelemezsin oy oy. Gelirsin bir zaman gelin, ben olmayınca oy oy.
Otur lan Hasan, otur.
Gelirsin bir zaman yavrum, ben olmayınca
Şimdi oturma la, oturma ver birazdan la.
Boş ver ya, azıma biraz daha mı çalıyor?
oy.
Otur.
İstanbul'da motor yaptırmak da zor ya.
Oğlum İstanbul'da ne işimiz var lan?
Ay oğlum, şimdi veriyorum da türküyü.
Gel gel hadi gel.
Bayram abin de gelsin.
Gel.
Gel bayram oynayacağız.
Haydi.
Haydi Cihat.
Hadi bayram.
Gel. Ne yapalım?
Hayır.
Hadi gel oynayacağız.
Hoş geldiniz hepiniz.
Sağ ol. Gel ya, koştunuz mu? Oh.
Bir gelir bir gelir.
Bak.
Aman karpuz kestim yiyen yok.
Hadi Irmak.
Haydi da karpuz kestim yiyen yok.
Irmak. He? Bak Mustafa amcan çek diyor.
Aman halım nedir diyen yok. Yar yar aman ben yandım.
Irmak. Bayram gel oynayacağız. Bak klip çekiliyor.
Aman halim nedir diyen yok.
Bu klip Gel bayram oynuyoruz.
Yar yar aman ben yandım.
Bak Bayram abinle oynuyoruz.
Aman yeniledir yar sevdim.
Ortaya gel ortaya.
Haydi da yeniledir yar sevdim.
Canlı müzik gel. Çek Mustafa amcası. Böyle yürü, güzel yürü kızını.
Aman gözün aydın diyen yok.
Mustafa amca bak.
Yar yar aman ben yandım aman. Aman gözün aydın aydın diyen yok. Yar yar aman ben yandım aman.
Aferin, çok güzel oynuyorsun.
Aman o kız seni beni aldatır aman.
Hadi hadi desin.
Yar yar aman ben yandım aman.
Canlı müzik oldu.
Sevdiğimin gözlerinde yoldadır aman. Yar yar aman.
Sen geç kaldın, sen geç kaldın.
Gel gel gel.
Boş ver lan Allah. Sen geç kaldın.
Hadi ikimiz oynayalım. Bayram gel. Bayram gel. Bak abinle ikimiz oynuyoruz. Hadi. Aferin sana. Bak yaylada klip işte. Bundan daha güzel olmaz.
Aman karpuz kestim kırmızı. Haydi da karpuz kestim kırmızı.
Görüyor değil mi halası?
Aman şu gelen kimin kızı? Yar yar aman ben yandım aman.
Ha, sabah tenike beraber çektik.
Oynayan güzel kimin kızı?
İyi oynayın ya. Haydi bakalım haydi.
Ana sana söylüyor.
Yar yar aman ben yandım aman.
Yörük kızı.
Ama sabah tenike.
Aman gerdanında rengi var.
Haydi da yanlarında beni var.
Bak sana söylüyor amca.
Aman sandım seher yıldızı. Yar yar aman ben yandım aman.
Ha?
Çok güzel oynuyorsun.
Aman sandım sabah sabah yıldızı.
Dayına bak dayına.
Amcası bir de Konyalı'yı çalın arkasından oynayalım bari.
Yar yar aman ben yandım aman.
Irmak. Yazın bizim düğün olacak. Öyle mi de İstanbul'a?
Aman oldu seni beni aldadılar aman. Yar yar aman ben yandım aman.
Elleri şöyle yapın.
Sevdiğimin gözlerinden kaldır aman.
Aferin.
Yar yar aman ben yandım.
Allah canını. Bir de Konyalı amcası arkasından. Bravo alkış.
Bravo!
Haydi hemen bak.
Vallahi. Mızrabı değiştirelim.
İnşallah.
Aynen. Getir onu oğlum ya.
Allah razı olsun, ağzınıza sağlık.
Yarılmış.
Yaylada canlı müzik ya.
Gel gel.
Ya ne istiyorsun de?
Ya değil mi?
Gel bakalım.
Hemen abi.
Ya sabah ben çok
Gel geçelim.
Ramazan tarladan var sen oradan inerken.
oynadım da kafam oksijen
Herhalde o diyor.
Ben satacağız da beraber.
zaman. Öyleydi ama.
Anlamadı. Ece'yi versen de sen
Hadi kız ya.
Hadi.
Ya orada şimdi haydi.
Hadi Irmak. Cihan gel. Cihan gel. Gelsene.
Hadi gel.
Bayram.
Benim akrabam oldu o.
Bayram aslanım.
Hadi Irmak. Bak oynuyoruz senin için kızım.
Hop de hadi bakalım.
Anlamıyorum. O da diyor ki hem yoldaş hem siyasi.
Keşke ben bilsem anam oynayacağım oynayacağım.
Bayram gel amca.
He. Vallahi.
Niye?
Harmana serdiler sarı samanı. Harmana serdiler sarı samanı.
Yok, hep sen oynasın.
Hadi Raziye sen de bir şeyler söyle.
Ayrılık mı olur da bayram zamanı da yayla zamanı.
Hadi ana.
Ayrılık mı olur da bayram zamanı da yayla zamanı.
Tuvalette.
Gel otur sevdiğim yanı başıma.
Ayağımı bir daha yapamam paketini basmayı.
Gel otur sevdiğim de yanı
Ha tabii basmayı. Oynanılmazmış ki.
Bak.
başıma.
Gelin var böyle ayağını açacaksın.
Bayram neredesin?
Ayrılık mı olur da bayram
Bunda oynanılmazmış.
Ha yavaş oynayacağız bunda biz.
zamanı da yayla
Elleri böyle açacağız oynayacağız.
Ya pek ne
zamanı.
Haydi Irmak.
yılı?
Bak Hasan amca eniştem de çekiyor.
Ayrılık mı olur da bayram zamanı da yayla zamanı.
Mehmet Koyuncu. Anahtar arkada. Neredesin?
Gel yani.
Akşam baksın bari.
Seni de bekliyoruz. Mehmet Koyuncu'ya ulaşın. Elleme görsün onları.
Mustafa abi akşam da internete koyarsın abi. Canlı canlı herkes gelenler seyreder işte.
Mustafa var.
Ya sağ olsun bu çok şeyler atıyor haberin.
Biliyorum, ben izliyorum. Ben bakıyorum. Aferin fıstık sana.
Oh haydi.
Hadi. Bayramı da çağıralım. Onsuz olmaz.
Aklıma gelen bu kadar.
Allah razı olsun. Ağzında